Arkadaşlar merhaba. Sorumuzu çözelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük işlevi bakımından ötekilerden farklı bir ek almıştır diyor. Öncelikle şuna bakacağız. Ekimiz yapım eki mi, çekim eki mi? Eğer hepsi yapım eki ise hangi yapım eki farklı ona bakacağız. Hepsi çekim eki ise farklı olan çekim ekini bulacağız. Ama önce yapım ve çekim eki olarak değerlendireceğiz. Tatil yörelerinde kışın genellikle sakin günler yaşanır. Arkadaşlar kış bir mevsim, kışın ise bu mevsimin geçtiği zaman dilimi artık iki ay mı üç ay mı? Yani burası isim kökü, burası anlamı değiştirdiği için isimden isim yapım eki arkadaşlar. İyi bir tatil için ilkin iyi bir planlama yapılmalıdır. Arkadaşlar ilk, bir, birinci demek. İlkin önce anlamına gelir. Yani burası isim kökü, burası anlam üzerinde etkili olduğu isimden isim yapım eki. Yazın en sıcak günlerinde yolculuk yapmak sizi bunaltabilir. Arkadaşlar şimdi bakın. Yazın günleri. Neyin günleri? Yazın günleri. Burası tamlanan, burası tamlayandır. Yani bu bir belirtili isim tamlaması. Dolayısıyla bu sözcükteki yaz sözcüğündeki ın tamlayan ekidir. Yani bunun adı ilgi hali eki veya diğer adı tamlayan eki. Yani bizim bu ekimiz arkadaşlar çekim eki. Yani burada yapım eki yok. Geldik şuraya. İnsanlar buraya güzün stres atmak için gelirler. Arkadaşlar güz, sonbahar, aynen kışta olduğu gibi güzün bu mevsimin geçtiği ne kadar sürerse ona zaman dilimi olarak bir değer biçiyor. Arkadaşlar güz isim kökü, güzün isimden isim yapım eki. Dolayısıyla bu da yapım eki. Baharın, bizler de kafa dinlemek için buraya geliriz. Arkadaşlar bahar isim kökü, baharın, baharın geçtiği zaman dilimi. Şimdi bahar bir mevsim, kimi yerlerde üç ay, kimi yerlerde beş ay. Dolayısıyla anlamı değiştiriyor. Burası isim kökü, burası isimden isim yapım eki. Yani bizim sadece C seçeneğindeki yazın sözcüğündeki ın eki tamlayan ekimizdir. Yani çekim eki. Diğerlerinin hepsi isimden isim yapım ekidir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak.